Lezzeti, vitamin ve faydalı besin değerleriyle çoğumuzun severek yediği mandalina, kabuğu ile de şifa dağıtıyor. Kabuğu parfüm endüstrisinde de kullanılan mandalina, cilt bakım ürünlerinde kullanılan uçucu yağları içerir. Ancak birçok kişi bu lezzetli meyvenin, özellikle de kabuklarının gizli özelliklerinden habersizdir. İçerdiği tıbbi faydaları görmezden gelip, bir çöp gibi mandalina kabuklarını atmayalım, faydalarını, kullanabileceğimiz alanları ve uygulama şekillerini öğrenelim. Mandalina kabuğunun vücuda faydaları. Mandalina kabuğunun bilmediğimiz özelliklerinden biri, iyi kolesterol düzeyi, kan şekeri ve sağlıklı bir karaciğere sahip olmanıza yardımcı olacak pek çok yararı olmasıdır. Yağlı gıdaların daha iyi sindirimine izin vererek, sindirim sisteminizin sağlığına yardımcı olduğunu ortaya koyan bazı çalışmalar yapılmıştır. Mandalina kabuğu ile tedavi hastalıklar ve uygulama yöntemleri. Bronşit, bir bardak kaynamış suya iki yemek kaşığı mandalina kabuğunu ekleyin, bir saat bekletin ve sonra için. Bunu günde üç kez tüketebilir, bronşiti hızlı ve doğal olarak giderebilirsiniz. Öksürük, kabukları küçük parçalar halinde bölün, iyice kurutun. Bir bardak sıcak suyun içine iki yemek kaşığı kurutulmuş kabuğu atın, bir hafta boyunca serin bir yerde bekletin. Bu süre sonunda kabukları çıkartıp çözülmüş sıvıyı temiz cam bir kavanoza aktarın. Her yemekten önce, günde üç kez için. Burun tıkanıklığı, küçük ağızlı bir kavanoza birkaç tane soyulmuş mandalina kabuğu atın, üzerine sıcak su ilave edin, on dakika boyunca buharı soluyun. Nefesinizin açıldığını, oldukça ferahladığınızı ve burun tıkanıklığınızın geçtiğini göreceksiniz. Sindirim sorunları, bu problem için kurutulup çekilmiş portakal veya mandalina kabuğu kullanabilirsiniz. Hazırlayacağınız tozu yemeklerinize ekleyebilir, mide ağrılarınızı, sindirim sorunlarınızı azaltabilirsiniz. Ayak mantarı, mantarın olduğu bölgeye mandalina kabuklarını bir hafta boyunca günde iki kez koymalı ve ovmalısınız. Fiziksel bilgiler ve kazanım sorunları, küçük bir torbaya birkaç mandalina kabuğu koyun ve yanınızda bulundurun. Onlardan gelen aromayı on beş dakika nefesinizle çekin. Ayrıca hafif baş ağrılarını aynı teknikle rahatlatabilirsiniz. Hipertansiyon ve taşikardi, üç litre suya bir bardak taze mandalina kabuğu ilave edin, kaynatın ve bir saat bekletin. Vücudunuzu bu suyla yıkayın. Bu banyoyu iki güne bir yapmanızı öneririz.